Dikkat! Tüm sistem ve cihazlar emniyete alınsın.
Teşekkür ederiz.
Dünya serbest dalış şampiyonumuz, milli sporcumuz Birgül Erken'in batık gemiye dalışını ve oradan bayrak, Türk bayrağımızı açışını hep birlikte izledik. Gerçekten çok gurur verici bir tabloydu. Güzel bir seremoniydi. on dokuz Mayıs faaliyetlerimiz gördüğümüz gibi bu hafta boyunca çok etkin ve yoğun bir şekilde devam ediyor. Ve buna benzer faaliyetlerimiz de olacak. Ben e, takip etmenizi tavsiye ediyorum.
Güzel bir etkinlik oldu. Dolayısıyla hem rekortmen dalıcımızın böyle bir etkinlikte on dokuz Mayıs'a katkı sağlamış oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Zaten on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz özellikle gençlik, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız. Dolayısıyla tam gençliğe, spora, denize, folklor, sanat, kültür ağırlıklı çok güzel bir etkinlik dönemi yaşıyoruz.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Samsun Valiliğin kutlama programına alınan e, Derin Maviler'den Ata'ya saygı dalışımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. E, bu dalışta biz e, M G yüz yirmi beş batığına girdik. E, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın batırdığı bir batıktı bu. E, ve dalışım yaklaşık bir dakika yirmi saniye sürdü. E, dalıştan e, çıktıktan sonra göğsümden bir küçük Türk bayrağı çıkardım. Ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın e, çalışanları, dalgıçları ve e, öğrencilerimiz, sporcularımız da dahil birlikte hem Atatürk posterini hem de altıya dört dev bir Türk bayrağını aç, açmış, hazır halihazırda açmış bulundular. E, buna e, Mütakiben de işte havai fişek değil de nedir? Duman fişekleri atıldı. Biz de on dokuz Mayıs mesajımızı verdik ve e, töreni yani buradan Derin Mavi'den törenin bir parçası olarak tamamlamış olduk bize verilen görevi.
Bu anlamda duygularınızı da almak istiyoruz.
Evet, çok onurlandım, çok gurur vericiydi bu e, tören. Zaten Samsun'da çok coşkulu kutlanıyor.